Galatasaray transfer haberi. Anlaşma yapıldı. Zaniolo sezon sonu yolcu. Galatasaray'ın devre arasında İtalya Serie A takımlarından Roma'dan transfer ettiği Nicolo Zaniolo'da flash gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Sarı Kırmızılar büyük ses getiren transfer için Roma'ya tam on beş milyon avro ödedi. Galatasaray Zaniolo'yu transfer ederken yüklü bir miktarda bonservis ücreti kazanmanın da planını yaptı. Hatta o dönem Milan'da oyuncuyu istiyordu ancak Zaniolo Galatasaray'a imza attı. Sarı Kırmızılıların bu transfer sonrası Milan'a transfer için öncelik verdiği ortaya çıktı. Takvimin haberine göre Galatasaray'ın yeni transferi Nicolo Zaniolo'nun sezon sonunda Milan'a imza atması bekleniyor. Galatasaray'la dört buçuk yıllık sözleşme imzalayan Nicolo Zaniolo'nun sözleşmesinde otuz beş milyon avroluk serbest kalma bedeli bulunuyor. Başka takımlar da var. İtalyan medyasındaki haberlere göre Sarı Kırmızıların yeni transferi için sadece Milan pusuda beklemiyor. İtalya Ligi'nin iddialı takımlarından Juventus ve Inter'in de sezon sonu için Zaniolo'ya transfer teklifinde bulunması bekleniyor. Ancak Galatasaray olası bir transferde önceliği Milan'a verdi. Henüz Galatasaray'la resmi maça çıkmayan Zaniolo, Alanyaspor'la oynanan hazırlık maçında fileleri havalandırmıştı. Zaniolo'yu Mancini getirdi. İtalyan yıldız Nicolo Zaniolo'nun Galatasaray'a transferinde Roberto Mancini'nin çok ciddi katkısı olduğu öğrenildi. Sarı Kırmızılar eski teknik direktörü Mancini'nin Zaniolo'nun transferi için Galatasaray yönetimiyle iletişime geçtiği ve aracı olduğu belirtildi. yirmi üç buçuk milyon avro bonservis ödendi. Galatasaray'ın Roma'dan transfer ettiği Zaniolo için şimdiye kadar yirmi üç buçuk milyon avro bonservis ödendi. Bu rakamın on beş milyon avrosunu Galatasaray ödedi. Roma iki bin on sekiz yılında altı nokta yedi milyon avro ödemişti. Kariyerine İtalya'nın Genoa takımının altyapısında başlayan Nicolo Zaniolo, sonrasında Fiorentina ve Inter altyapılarında oynadı. iki bin on sekizde Roma'ya altı nokta yetmiş beş milyon avroya transfer olan İtalyan yıldız, burada yüz yirmi sekiz maçta yirmi dört gol, on sekiz asistlik performans sergiledi. Roma'da ayrıca geçen sezon Konferans Ligi kupasını kazandı. İtalya milli takımında da on beş karşılaşmada görev yapıp iki gol kaydeden yirmi üç yaşındaki futbolcu otuz milyon avro piyasa değeriyle Süper Lig'in en değerli oyuncusu konumuna geldi.